Paylaşımlarımdan anında haberdar olmak için kanalıma üye ol. Bubbu kalk hadi, sabah oldu.
Tamam, kalkıyorum.
Nasıl, güzel uyudun mu?
Çok güzel uyudum. Ama rüya görmedim. Tuvalete gitmem lazım.
Hadi otur.
Tuvaletin kapağını aç. Bitti. Sifonu sen çek.
Tamam baba. Hadi banyomuzu da yapalım. Çok kirlenmişsin.
Sonra yemek yiyeceğiz değil mi?
Yemek yiyeceğiz. Önce kurulanalım. Sonra da seni tarayayım.
Önce yemek yesek olmaz mı?
Bitti bile Bubbu. Haydi mutfağa. Önce şu mutfağı temizleyelim Bubbu. Şu çöpü de çöpe atalım.
Su damlatıyor.
Evet.
Onu da tamir eder misin?
Ettim bile Bubbu. Haydi Bubbu, masaya otur.
Aa, telefon çalıyor. Neyse, yemekten sonra bakarım. Karnım çok acıktı. Ben şeker yemek istiyorum. Bütün şekerleri bitireceğim.
Bubbu, bu kadar çok şeker yersen dişlerin ağrır. Dur Bubbu, bu kadar yeter.
Bir şey olmaz bana. Sen merak etme. Benim dişlerim çok sağlam.
Hem dişlerin ağrıyacak Bubbu, hem de miden.
Midem mi? O neden ağrıyacak ki?
Bu kadar fazla şeker çok zararlı. Hem dişin için hem de miden için.
Tamam tamam. Şunu da yedim mi? Bitti. Bir de su içeyim. Tamam. Çok susamışım.
Yediğin her şeyleri de yere atmışsın Bubbu. Burayı daha yeni temizlememiş miydik? Ne kadar pis bir kedi oldun sen.
Hmm, evet. Yanlışlıkla yere atmışım sanırım. Şekerler o kadar güzeldi ki kendimi kaptırmışım.
Hadi Bubbu, dişlerini fırçala.
Hayır, fırçalamayacağım. Ellerimi yıkayacağım sadece. Birazcık sabunlayayım. Dişlerimi sonra fırçalayacağım. Şimdi fırçalamak istemiyorum.
Dişlerin ağrıdığında görürsün o zaman Bubbu. Sonra fırçalardım dersin. Ama iş işten geçmiş olur.
Hayır, dişim hiç ağrımıyor.
Burayı da kirletmişsin Bubbu. Üstelik balığın suyu da kirli. Ah yaramaz Bubbu, ah.
Biraz resmimi çekmek istiyorum.
Flaş gözümü aldı. Biraz da koltukta zıplamak istiyorum.
Zıpla bakalım Bubbu. Dikkat et düşme.
Ben hiç düşmem ki. Dişim ağrıyor. Hem de çok ağrıyor.
Ama ben sana söylemiştim Bubbu. O kadar şeker yememen gerektiğini, dişinin ağrıyacağını söylemiştim. Dişçiye gidelim mi Bubbu?
Evet evet hemen gidelim.
Hadi bakalım Bubbu. Hemen çıkalım.
<laughs> Dişim çok ağrıyor. Hemen gitmem gerek. Evet işte buradaydı.
Evet hadi gir Bubbu. Ben seni kapıda bekliyorum.
Tamam tamam.
Hoş geldiniz.
Dişim çok ağrıyor doktor abla.
Aç bakalım ağzını Bubbu.
Aa,
Bubbu, bu ağzının hali ne? Hep dişlerin sapsarı olmuş. Dişlerinde o da ne? Şeker parçaları mı var?
evet bir sürü bir sürü bir sürü şeker yedim. Biliyor musun?
Evet, hep dişlerin arasında kalmış. Onları temizlemem lazım. Ağzında o kadar pis kokmuş ki. Şu spreyden sıkayım ağzına. Bu kadar çok şeker yersen dişlerin ağrır Bubbu. Dişlerini de fırçalamamışsın belli.
Evet fırçalamadım. Ağrımaz sanmıştım ben.
Şekerler dişlerimizi ağrıtır Bubbu. Çok fazla yememeliyiz. Eğer şeker yediysek hemen dişlerimizi fırçalamamız lazım. Dişlerin bembeyaz oldu Bubbu.
Teşekkür ederim.
Bir daha bu kadar çok şeker yersen dişlerini çekmemiz gerekebilir Bubbu.
Lütfen dişlerimi çekmeyin, çok korkuyorum.
Şu an, şu an dişini çekmeyeceğiz Bubbu. Ama bir daha bu kadar çok şeker yersen çekebiliriz.
Yok yok yemem.
Dişlerini fırçalamayı da ihmal etmeyeceksin ama Bubbu.
Hiç etmem artık. Çünkü dişim çok ağrıdı. Akıllandım. Bu kadar çok şeker yemeyeceğim.
Aferin sana Bubbu. Dişlerine taş takmamı ister misin?
Evet evet istiyorum.
Evet, bunları takıyorum. Kendin de çıkartabilirsin evde. Yemek yemeden önce çıkart, tamam mı? Yoksa yutabilirsin.
Tamam tamam.
Bitiyor, az kaldı.
Tamamdır doktor abla.
Son bir tane kaldı. Onu da taktım mı bitti.
Gel Bubbu, sana biraz parfüm sıkayım.
Oo, mis gibi kokuyor bu parfüm.
Bu da çok güzel kokuyormuş.
Şu balığı da yemlemek istiyorum. Ondan sonra gidebiliriz.
Tamam Bubbu, artık gidelim.
Evet, karnım da biraz acıktı.
Çünkü şeker bizi tok tutmaz Bubbu. Hemen karnımız acıkır.
Evet, hemen karnım acıktı. Hemen eve gitmek istiyorum.
Evet, haydi girelim evimize.
Şu meyveleri toplayayım da. Hı hı, şundan da ekeyim. Şuradaki tarladakilerini de toplamak istiyorum.
Tamam Bubbu, topla hadi.
Şu ileride de bir ağaç vardı. Evet, işte bu ağaç. Midem ağrıyor. Hemen doktora gidelim.
Tamam Bubbu, hemen gidiyoruz.
Lütfen.
Hoş geldin Bubbu. Doktor bekliyor seni. Girebilirsin.
Hoş geldin Bubbu.
Midem çok ağrıyor doktor amca.
Tamam Bubbu, bakalım bakalım midene. Neyi varmış? Sağlıksız yiyecekleri çok tüketmişsin Bubbu.
Evet, şeker yemiştim. Hem de bir sürü.
Ah Bubbu, bir sürü şeker yenir mi?
Ama çok lezzetliydi, çok tatlıydı, dayanamadım. Hepsini yedim.
Sana bitkisel bir ilaç vereceğim. O ağrılarını geçirecek. Ama Bubbu bu kadar çok şeker yememelisin.
Tamam, bir dahakine dikkatli olacağım. Bu kadar çok şeker yemeyeceğim. Hem dişlerim de ağrıdı biliyor musun doktor amca? Dişçiye de gittik.
Evet, şeker dişlerini de ağrıtır Bubbu.
Karnım çok acıktı. Biraz bir şeyler yiyelim mi?
Peki, ne yemek istersin Bubbu?
Ha, sağlıklı şeyler, sağlıklı ekmek, sağlıklı. Biraz da meyve yemek istiyorum. Hmm, şeker yemeyeceğim. Hayır. Ne yesem ki? Muz, çilek, evet bunlar da sağlıklı değil mi?
Evet Bubbu, onlar da sağlıklı. Bütün meyveler ve sebzeler sağlıklıdır.
Tamam o zaman. Şu çöplerimi de çöpe atayım. Hemen gidip dişlerimi fırçalayacağım.
Aferin sana, akıllı Bubbu.
Biraz ışığı açıp kapatıyorum. Bubbu'nun çok hoşuna gidiyor bu. Çok eğleniyor. Hadi Bubbu, üstüne güzel bir şeyler giy de dışarı çıkalım.
Tamam.
Bubbu nasıl olmuş sizce arkadaşlar? Bence çok güzel olmuş.
Buraya girebilir miyiz? Tırnaklarıma kırmızı oje sürdürmek istiyorum.
Hoş geldiniz. Tabii ki de. Buyurun. Önce ellerinizi temizlememiz lazım. Sonra da tırnaklarımızı temizliyoruz.
Kırmızı. Evet, kırmızı oje istiyorum. Çok güzel oldu. Rengi biraz koyu olabilir mi?
Üstünden bir kere daha geçtiğimiz zaman koyu kırmızı olur.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Üzerine biraz da sim dökeceğim. Böyle daha güzel olacak.
Oo, çok güzel oldu. Bunu çok beğendim.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Gene bekleriz.
Bakayım tırnaklarına Bubbu.
Bak.
Çok güzel olmuş Bubbu.
Şuraya da gireceğim.
Suyun sıcaklığı iyi mi Bubbu?
Çok iyi.
Bubbu suyu keyfini çıkartıyor. Hadi ona biraz baloncuk yapalım.
Kim üfledi onları? Hı?
Nasıl, eğleniyor musun Bubbu burada?
Evet. Çok eğleniyorum burada.
Biraz seni keseleyelim Bubbu.
Bu baloncuklar da çok eğlenceli.
Bubbu burayı çok sevdi. Çıkan baloncuklara da çok bayıldı. Biraz ona kalpli balon yapayım. Bu bunu çok beğeniyor. Çok seviyor. Onları patlatmak istiyor. Bubu'yu şöyle güzelce bir keselim. İyice kirleri çıksın. Oyuncakları da yanına koyayım Bubu'nun. Biraz daha balon yapalım. Bubbu bu balonları patlatmayı çok seviyor. Al bakalım Bubbu. Nasıl? Eğleniyor musun? Hadi artık gidelim Bubbu. Vakit geç oluyor. Şöyle bir yüzünü kurulayım. Kuyruğunu. Evet, hadi gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Biraz parfüm sıkmamı ister misin Bubbu?
Evet, olabilir. İsterim, isterim. Şu balığı da yemleyelim. Ondan sonra gidelim. Bu balığı yemlemeyi çok seviyorum.
Bubbu çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Şapkası da çok güzel. Ayakkabıları da. Bir de kuyruğuna kurdele takmış. Çok güzel giyinmişsin bugün Bubbu. Hadi artık eve Bubbu. Yatma vakti geldi.
Evet, ben de bugün çok yorulmuştum.
İyi geceler Bubbu. Oyuncağını da yanına koyuyorum.
İyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bugün sizlere yeni kedim Bubbu'yu tanıştıracağım. Hadi gelin Bubbu'nun yanına gidelim. Hmm, Bubbu da uyuyormuştu. Hadi onu uyandıralım. Bubbu kalk. Bubbu uyanma vakti.
Hayır, kalkmayacağım.
Kalkmalısın. Bak seni kimlerle tanıştıracağım. Merhaba de.
Merhaba.
Bu çok kirlenmiş bu arada. Hemen Bubbu'muzu yıkamamız lazım. Hadi banyoya gidelim.
Hayır, yıkanmayacağım, yıkanmayacağım.
Bubbu akşam sifonu çekmeyi unutmuşsun. Gece herhalde tuvalete kalkmış. Hadi Bubbu küvete gir.
Ben yıkanmak istemiyorum. Üf, hiç sevmiyorum yıkanmayı. Yıkanmak istemiyorum dedim sana. Hmm. Üf, yıkanmayacağım ya.
Tamam, bitti artık. Çıkabilirsin. Hadi Bubbu'yu kurulayalım. Tamam.
Tüylerimi tarar mısın?
Evet, harika.
Çok güzel oldun, teşekkürler.
Pis Bubbu pis. Her yere yemeklerini bırakmışsın. Ben
Onları ben yapmadım, başkaları yapmış.
Hadi ağaca çıkalım Bubbu. Bubbu ağaca çıkmayı çok seviyor. Yavaş, dikkat et Bubbu. Bana bir şey olmaz. Aferin Bubbu sana, ne kadar yükseğe çıktın. Ah Bubbu. Bubbu düştü. Hmm. Bubbu, kuyruğun çok kötü olmuş.
Ağaçtan düşünce kuyruğumun üstüne düştüm, çok acıyor.
Hadi gel doktora gidelim.
Hayır hayır, doktora gitmek istemiyorum.
Ama gitmelisin.
<laughs> Kuyruğum çok acıyor. Kuyruğum.
Hadi içeri gir. Canın acımayacak, merak etme. Ah Bubbu ah. Kuyruğunu ne hale sokmuşsun. Zavallı Bubbu. Biraz dikkatli olmalısın. Dikenler hep kuyruğuna batmış. Yaralarımızı da temizleyelim.
Evet. Aa.
Bubu, bunlar da ne?
Ağaçtan düşünce hep bitlenmiş Bubu.
Bubu bitlenmiş ağaçtan düşünce.
Bu bitleri öldürmeliyiz.
Hemen onları öldürmeliyiz.
Yoksa Bubu'yu çok...
Çok kaşınıyor.
Yoksa çoğalır, Bubu'yu çok kaşındırır.
Kuyruğum çok kaşınıyor. Çok kaşınıyor.
Hmm, hangi renk seçelim Bubu?
Gökkuşağı rengi istiyorum. Evet, gökkuşağı. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Kuyruğum da acımıyor artık. Woohoo, çok güzel.
Hmm, uslu bir kedi olduğun için sana bir abur cubur.
Hmm, bu çok güzeldi. Bir daha istiyorum.
Bir de çilekli süt.
Biraz gezmek istiyorum. Şu ağacı sulayabilir miyiz?
Evet, sulayabiliriz. Hadi sulayalım. İstersen Bubu dışarı çıkalım artık. Biraz eve gidelim. Biraz yürüyüş yap Bubu. Sana iyi gelecektir.
Yürüyüş yapmayı çok severim. Lay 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 lay. Ben top oynamak istiyorum. Hadi top oynayalım.
Huhu, çok güzel. Çok güzel.
Basket!
Aferin Bubu.
Bana bak, bana bak nasıl topla oynuyorum. Bana bak. Bana bak, topu nasıl da çeviriyorum. Bana bak.
Arkadaşlar Bubu to- elinde topu çok güzel çeviriyor. Ve basket.
Bana bakın arkadaşlar, topla çok güzel oynuyorum. Bana bakın arkadaşlar.
Basket. Bana...
Bana bakın arkadaşlar. Bana bakın arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Haydi gezelim.
Hadi eve gidelim Bubu.
Hayır, biraz daha yürümek istiyorum. Lütfen biraz daha yürüyelim.
Peki Bubu, biraz daha yürüyelim.
Biraz suyu seyret Bubbu. Burası çok güzel.
Burası çok güzel. Burayı çok beğendim. Çok güzel.
Dişim.
Dişlerimi fırçalamak istiyorum.
Dişlerini mi fırçalamak istiyorsun Bubbu? Evet. Bakın Bubbu uçabiliyor.
Ben uçabiliyorum. Hom. Bakın arkadaşlar. Hom.
Hadi gelin Bubbu'nun dişlerini fırçalayalım.
Hmm. Eve gitmek istemiyorum.
Bubbu buraları hep kirletmiş. Ah bir fare.
Rocky! O benim arkadaşım. Rocky.
Aa, o senin arkadaşın mı? Kediler. Fareleri kovalar Bubbu.
Alo. Hmm, evet. Tamam. Geleceğim. Hadi görüşürüz. Şimdi kapatmam gerekiyor. Dişlerimizi fırçalayacağız. Yuppi. Aa!
Aç ağzını Bubbu. Aa, aa. Evet.
Hmm, mis gibi oldu.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Beni seven arkadaşlar. Videoyu beğenir misiniz? Lütfen ben de